Start verildi ve koşu başladı. on numaralı Şank dört boy sonra koşuya başlıyor. Evet sevgili izleyiciler, iç kulvardan dokuz numaralı Litors koşunun liderliğini alıyor ama hemen içinden bir numaralı Airman şimdi onun yanına geliyor. Bunların sağrılarında iki numaralı Binbastar bir buçuk boy kadar geride, on bir numaralı Blow Up en iç kulvardan doldurup on numaralı Şank dördüncülüğe giriyor. İç kulvardan bir numaralı Airman şimdi bin iki yüz startı geçilirken bir boy fark yapıyor onu. dokuz numaralı Litors kovalıyor. Hemen yanından on numaralı Şank atak yaparak ikinciliğe girmeye çalışıyor. Bunların dışında iki numaralı Binbastar, bunların sağrılarına sekiz numaralı Nano geliyor ve son sekiz yüze doğru geliniyor. Bir buçuk boyluk liderliğini bir numaralı Airman koruyor. Şimdi onu en dış kulvardan ikinciliğe girmeye çalışan iki numaralı Binbastar onu kovalıyor. En iç kulvarda on numaralı Şank'ı görüyorum. Evet, şimdi sekiz numaralı Nano'nun da çabaları var. İç kulvarda bir numaralı Airman, yarım boy kadar dışına iki numaralı Binbastar geliyor. Üçüncülükte şimdi bunların sağlarında sekiz numaralı Nano var ve son viraj dönülüyor. İç kulvardan Airman koşunun liderliğini yapıyor. Orta kulvardan Binbastar, en iç kulvardan Nano atak yapıyor. Son dört yüz geçiliyor. İç kulvarda bir numaralı Airman koşunun lideri, fark bir buçuk boy. Orta kulvardan sekiz numaralı Nano, en dış kulvardan üç numaralı Cadeaux Tryst ve onun dışından yedi numaralı Lekov Lepov Luxury atak yapıyorlar. İç kulvarda Airman koşun lideri, orta kulvardan Nano, en dış kulvardan Cadeaux Tryst ve onun dışından Lepov Luxury geliyorlar. Cadeaux Tryst geliyor. Evet sevgili izleyiciler, son hatayla üç numaralı Cadeaux Tryst mi yoksa bir numaralı Airman mi koşuyu kazandı? Buna varış hakemleri karar verecekler. yedi numaralı Lepov Luxury ve sekiz numaralı Nano arasındaki üçüncülük, dördüncülük kararı da varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak sevgili izleyiciler.